Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Matchbox beşli MBX Japon Cruisers 2 setini açacağız. Beşli arabalar. Yani güzel bir set. Gezdim, A101'lerde satılıyordu. Baktım ve bu seti gördüm. Beğendim ve aldım. Size de tavsiye ederim. Çok popüler ve güzel Japon arabaları var. Şurada da arabanın modelleri yazıyor. Şu şekilde arabalar da böyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yaz geldi artık. Okullar da kapandı. Daha çok sıklıkla video çekeceğim. Burada gördüğünüz gibi arabalar. İşte biri Mazda 1992 Mazda Auto Zam AZ1, biri Subaru SVX, diğeri Nissan 350Z, Mazda 2004 Mazda RX-8 var. Yani şu arkadaşlar, şu araç Mertcan Bahav'ın aracı. Doğru söylediysem ismini. Bir de Toyota 1994 Lexus LS400 var. Şu şekilde modellerimiz böyle. Matchbox'ın bu arada, reklam değil, reklam değil, reklam, onu söyleyeyim, reklam değil. Arka kısmı bu şekilde, lisanslar var ama kesinlikle reklam değil, bir daha söylüyorum. Altı da bu şekilde 5 tane araba olduğunu gösteriyor. Altında bir yerinden açacağız ya da üstünden. Deniyorum. Siz de bu sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan yırtacağım artık ben ya. Evet arkadaşlar, açılıyor. Parçalıyorum. Şöyle açılıyor. Evet arkadaşlar, teker teker tüm araçları inceleyeceğim. Size şöyle bir açı yapalım. Gözükmüyor mu? O zaman biraz daha geri gideyim. Şu şekilde bu açıdan gözükür arkadaşlar. Arabalarımızın hepsi şu şekilde çok kaliteli Matchbox araçlar. Pakette bu şekilde yırtmış olduk. Ben şunu şu kısmını sadece şöyle bir yırtayım alayım da.
Arkadaşlar bu kısmı çöp hepsi bunları. Ben bunları kenara koyuyorum arkadaşlar. Burada da sizin için arabanın modellerini neyse. Burada da sizin için arabanın modellerini şekilde göstermek için. Şöyle arkadaşlar. Tüm arabalarımızın modelleri böyle biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi ilk arabamız, bu arabamızın markası Toyota 1994 Lexus LS 400. Hepinize birlikte sizlerle birlikte inceleyelim. Şu şekilde önlerde farları var. Lastikleri böyle. Güzel araçlar. İçleri çok detaylı. Şu şekilde camları içi kırmızı. Arabanın modeli kırmızı. Üstten görünüşü şöyle. Şurada bir camı var. Arkada kaputun olduğu yerde arka farları var. Ayrıca burada hemen Lexus yazıyor. Şu şekilde. Şurada egzoz kısımları var. Tekerleklerimiz arkadaşlar. Şu şekilde tekerlekler. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir araç. Gayet de güzel ve hızlı gidiyor. Ben böyle Toyota'nın Japon araçlarını beğeniyorum. Zaten Toyota Japon araçları. Düzeltiyorum, Japon araçlarını beğeniyorum. Toyota'nın. Toyota'yı beğeniyorum yani. Biraz saçma oldu ama siz anlamışsınızdır. Şu şekilde bu arada bazı araçlarda şuradaki ayna detayları olmuyor. Şurada ayna detayları var. Şekilde şurada. Görebildiniz mi bilmiyorum. Arabanın önünde bu şekilde. İçi de bu şekilde. Arkası böyle. Yandan görünüşü bu taraftan böyle. Bu taraftan da böyle. Bu araba çok güzel. Çok beğendim. Şimdi sıra bir beyaz 1992 Mazda Autozam AZ1 modeline geçtik. Aracımızın rengi beyaz. Şekilde gördüğünüz gibi böyle. Alt kısmı şu şekilde. Tekerlekleri bu şekilde. Ön kısmındaki farlar şurada, şurada. Şurada da Mazda logosu. Üst kısmı bu şekilde. Şurada bir cam var. Sonra şurada da bir beyaz bir ayırma deseni var. Sonrasında da kaputun olduğu bölgeye geçiyor. Arka kısmından da böyle bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi farları burada. Aracın arkası da bayağı detaylı. Egzoz sistemi falan. O şekilde. Araba güzel. Şurada kapıları ve bu araçta da aynı detay var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada cam aynalar var. Dikiz aynaları. Ya ben çok beğendim bu aracı. Kesinlikle almanızı bu seti tercih ederim.
Şu şekilde araç da gayet güzel gidiyor bu arada. Yani oynamak istemeyip koleksiyon yapanlar var. Oynayan var. Kabında saklı tutan var. Hepsi bence çok güzel şeyler. Ben oynamıyorum. Genellikle koleksiyon şey yapıyorum. O şekilde. Neyse, şimdi mavi bir Subaru SVX modeline geldik. Bu modelimiz mavi bir model. Şu şekilde önden görünüşü böyle. Alt kısmı bu şekilde. Tekerlekleri yandan böyle. Arkasında küçük bir rüzgarlığı var arkadaşlar. Bir de şu kısmı farklı bir renkten yapılmış. Hepinize görebilirsiniz. İçini siz şöyle görün. İçi bu şekilde koltukları. Ön kısmı bu şekilde. Arkadan görünüşü şu şekilde farları var. Ve bunda da aynı aynalar var bu arada. Ve bunda şöyle bir detay var. Şurada gördünüz mü, fark ettiniz bilmiyorum ama şu kısımda fark etmeyebilirsiniz siz. Ama dokununca hissediliyor bile. O kısımda silegeç var. Neydi onun adı ya? Hani böyle arabanın önünde işte camları böyle buharlandığında falan siliyoruz ya. O var arkadaşlar. Modelimiz mavi. Ben yine çok beğendim bu aracı. Plakamız da şu şekilde. Küçük şurada bir plaka detayı da var bu arada. Ya modeli yazıyor. Plaka değildir ama plaka gibi benziyor arkadaşlar. Ben de bu modeli çok beğendim. İlk 3 modelimizi inceledik arkadaşlar. Şimdi sırada son 2 modelimiz kaldı. İlk olarak sondan bir önce şöyle bir aracımız var. Nissan 350Z modeli. Siyahlı, yanda da beyaz desenli. Tekerlekleri yandan bu şekilde, diğer yandan bu şekilde. Ön kısmı böyle şekilde. İçini siz buradan görebilirsiniz. Bunda da cam detayı bu arada şurada var. Ayrıca bunda arkadaşlar o silegeç detayı da var. Çoğu arabada olmuyor. Arka kısmı da böyle. Bu şekilde kaput kısmı. Şurada arka kısmı gözüküyor arkadaşlar. Bu aracı da çok beğendim. Çok sevdim. Tekerlekleri falan da çok güzelmiş. Siyah araçlar güzeldir yani Nissan'ın. Çok beğendim ben. Bu da Mertcan Bahav'ın aracı. Sadece rengi farklı arkadaşlar. Mertcan Bahav aracı kırmızıydı diye hatırlıyorum. Bu 2004 Mazda RX-8 modeli. Koyu yeşil. Çok güzel. Çok beğendiğim. Son aracımız da bu. Setteki 5. araba. Çok güzel far detayları var önde. Şu şekilde.
Şöyle üstten görünüşü. Bu şekilde yandan görünüşü. İçini de görebilirsiniz. Koltukları gözüküyordur. Ön kısmı bu şekilde. Arka kısmında yine farlar. Modelin logosu ve müthiş bir araç Mazda. Gerçekten gerçek hayatta da çok güzel bir araba olarak da çok güzel bir model. Kesinlikle çok beğendim arkadaşlar. Ben çok sevdim şu şekilde model. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Gidebilirsiniz, gelebilirsiniz. İsterseniz de koleksiyonluk sergileyebilirsiniz. Bu şekilde araçlar. Daha çok bu arada arkadaşlar şimdi yüz kamerasına geçelim biraz da. Arkadaşlar bu tip araçları inceliyorum. Bu ikinci videomuz oldu araçları incelediğim. Önceden de bir tane bu arkadaşım Bora'yla aldığım paketinden daha açmadığım, sakladığım araçları incelediğim bir video yüklemiştim. Bu da gördüğünüz gibi şu beşli setin çok güzel araçları. Paketleri, çöpleri de burada. Bunları niye gösteriyorum bilmiyorum. Ama sonuç olarak araçlar şu şekilde. Arkadaşlar görebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel araçlar. Ben çok beğendim. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Böyle çekelim. Kesinlikle almanızı tercih ediyorum bu seti. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz böyle oldu. Biraz kısa olsa da size 11 dakikalık bir video sundum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi yazlar, iyi tatiller. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.